Nitekim dediği doğru oldu.
Haftası münasebetiyle Cunda Turizm Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi tarafından hazırlanan Turizm Haftası ilçe kutlama programına hepiniz hoş geldiniz.
Rahat.
Bugün burada ülkemiz için büyük önem taşıyan Turizm Haftası vesilesiyle bir araya gelmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Turizm, günümüzde sadece ekonomik bir faaliyet olmanın ötesinde ülkelerin dünyaya açılan penceresi, kültürler arası köprülerin kurulduğu bir alan haline gelmiştir. İnsanlar seyahat ederken sadece yeni yerler görmüyor, aynı zamanda başka hayatları, kültürleri, lezzetleri ve hikayeleri tanıyorlar. Bu bağlamda turizm, insanları birbirine yaklaştıran, hoşgörüyü artıran ve dünya barışına katkı sağlayan evrensel bir güçtür. Okul süresince ortağımız Paloma Otel Grubu'nun desteğiyle öğrencilerimize burs imkanı sağlanmakta.
Ben neler neler gördüm o fani dünyada. Kimler geldi, kimler geçti o dalların altından. Ne sofralar kuruldu, ne hasatlar edildi her yıl. Sahiplerim hep değişti. Bir sürü insan güzelce bakımımı yaptı. Ayvalık'ın esintisine kapılıp denizini seyretmeli. İnsanlarına kulak vermeli. Gözyaşının da hikayesini dinlemeli.
Var. Yelkenlerin süzüldüğü denizim, dar sokaklarımda geçmişin izlerini taşıyan, bazen zeybeğin diz vuruşunda saklı hikayem, bazen titizlikle işlenmiş bir yemeni oyasında. Mercan Köşk, Arap Saçı, Şevket Usta.
Yenge aynagan hüşle yagın faya faya ho.
Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşık. Duysun bizim bu gökdeniz.
Yaptık. Bunlarla beraber
Vinil değil mi bu?
Evet.
Ha, tamam.
Vinil. Yeterli.
Baskı tekniği böyle.
İlk teknik bu. Kitaplarda bu. Normalde bunun merdanesi vardır biliyorsunuz. İyice bastır. Hamur gibi düşünme.
Senin yaptığın yer güzel oldu.
Evet.
Buradan bir oradan komutanım.
Ha, bak.
Aynısını
Şeyi var hocam, araçları. Biz onu kullanıyoruz. Çocuklar öğreniyor onu. Tasarım.
Can Şişman Güzel Sanatlar Lisesi olarak hazırladığımız konserimize hepiniz hoş geldiniz arz ederim.
Boynun bükülür, dalarım uzaklara. Söyleyemem sorma, nöbetlerdeyim, başım duman. Ah bu yangın beni öldürüyor yavaş yavaş. Aşkın beni kül ediyor.
Biz orada eğlencedeyiz.
Tamam.
Hamburger kağıdı vardı.
Buraya bir kişi daha gel.
Bitti mi şarkı?
Bir de